Tekrardan merhabalar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün değil de az önce atmıştım zaten. Minecraft atmıştım. Bunu atmıştım. Bu defa The Wasteland atıyoruz arkadaşlar. Belki şu Legend ve Dead Wasteland oynayacağım da Legend'i belki oynarım. Evet. Beni yanımda bırakmayan iki kişi var. Şimdi onları size gösteriyorum. Zaten burada 2 like ve 2 yorum olduğu için bakabilirsiniz.
Az önce bir video çektim, o da
Ha, ne oldu şimdi? Bak, Beast Shorts bir şey yapmıştı. O da sürekli video beğeniyor. Ben de ona kalp attım. Bir yanıt attım. Yanıtı da selam oldu. Bir de şu var. Ve burada da adam mı adam kuzenim Selo var.
Hiç doğru düzgün uzun bir
Evet, ona bir tane de like yapıştırayım. Eyvallah ona. Tamam, sen de siktir git, burada konuşma. Bakayım kendi videolarımdan neler var. İyi tamam, bakın. Aga be, 2 yıl önce bir like atmışlar lan. Eski enayi olan ben. Anlık benim 2 yıl önce çektiğim videolar. <laughs> Ama burada güzel yargı dağıtardım he. Ama siktir git şimdi. Artık yenileriz. Ve bu. Notch vs Herobrine kapışması. Tabi bunu da Kavai'den çaldık. Kapibara. Evet, şimdi The Wasteland'e giriyoruz. Ben ne yaptım? Bu oyunun hilelisini de yükledim. Evet. Hilelisini yükledim. Hemen Haribo açığımı açıyorum. Haribo. Evet. Hilelisini buldum oyunun. İlk başta arkadaşlar bu oyunun en pahalı şeyleri, icatları. İlk başta arkadaşlar ben hilenin ne olduğunu bilmiyordum. Tabii hile kullandıktan, para topladıktan ve markete gittikten şurada Ruins diye bir yer yazıyor ya. Oraya gittiğimde anladım. Sınırsız para varmış. Şimdi analarını biraz işledim. Bak ben bunlara dalmazsam eşek oyun. Bunları eskiden benim lootum yokken bunlar sağ olsun milleti öldürüp bana insan kazandırıyordu. Ama ırkçı inekler olduğu için senin ananı sikerim. Hayır yapma lütfen. Canım azmış.
Allah belamı versin, özür dilerim. Lütfen. Lütfen. Hayır. Hayır. Aga canım attı. Ben tarardım ki size. Bana ne oğlum? Bir dakika, video izliyoruz.
Kafalar Azar'da mukbang yayını yapmaya
Tekrardan geri döndük ve hemen taramam lazım. Ay ananı ananı ananı. Oğlum yürüsene. En azından birisini öldürdüm.
50 TL bonusunu al, ilk kuponda tuttur.
Ne her zaman her yerde orospu. Evet. Şimdi bu amcayla boş boş konuşmalardan sonra onları satayım, canım 5. Selamünaleyküm dayı. Ben gidiyorum, bay bay. Şimdi arkadaşlar ben de silahları göstereyim size. Oo, Matateniyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane bıçak var. Sayayım arkadaşlar. Şimdi oyunun en pahalı silahları biri şu. Ateş abimiz. Gerçekten. Ve benim adamım. Bro. Silaha bak. Ve arkadaşlar bugün bir dakika. Ablanın boş reklamından sonra geri döndüm. Benim silahımın mermisi azalmış. Ne yapacağım? Mermi alacağım. İleri ileri siktir git ileri ananı sikerim bak. Siktir git yorulma ananı sikerim sen. Orospu mermi az az az. 2000'lerde falan. Ha. Bak şimdi burada bir tane gerizekalı sürü gördüm. Ne yapacağım? Bunların hepsinin de anısını deşeceğim. Orospular. Orospular. Gelmeyin. Gelmeyin. Bir de şurada.
Siktir git orospu. Bir vs bilmem kaç attım ya. Öf. Hı. Bir dakika oğlum, ben bunu kullanmıyorum ki. Hı, ben bunu kullanıyorum. Aynen. Bu da onun en pahalı sopası aga. Şimdi silahları alalım, ileride lazım olur aga. Assault Rifle'ın da silahlarını şeylerini verdi gerizekalılar. Oo, eşek bal tüfeği varmış. Biraz beleşlikten sonra arkadaşlar geri koşmaya gidiyoruz. Daha bir adım atmadım ama bu gerizekalısı. Aga bir adım atmadın lan. Hayır. Ruins göründü. İstikamet Ruins'e. İzin vermeyeceğim. Boşa yorulma. Spiderman Kolonyalı Cumhuriyet. Mutlu olduğumu. Oyun biraz sıkıncı olabilir. Birkaç çatışma yaptıktan sonra zaten bundan çıkacağım. Ya Legend'e ya da Minecraft'a gireceğim. Kapibara olmasın çünkü. Minecraft'ta bayağı stres geçirdim anasını nikahı ya. Of, kafayı yedirdiler, 3-4 kez öldüm ya. Hı. Hayır. Hala yürü. Hadi hadi bir adım kaldı ya. 2 3 4 adım. Diyeceğim, küfür edeceğim. Aferin gerizekalı çocuk. Evet, market dediğim burasıydı. Gel bakayım nerede orası? Çul marketi. Bazı silahlar burada gözükmüyor. Bir dakika. Yoksa benim almadığım silahlar mı var? Small gun. Hepsi de bende var. Big gun var. XP bomba var. Bütün mermiler bende var. Mele hepsi var. Hepsi en pahalısı var. En pahalısı var.
Ben şimdi amo. Amo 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 amo. Tamam, bununla işimiz bitti. Şimdi silahımızı bir elimize alalım. 3000. Hala az. Hala ver bana. Ver bana, seni deşerim. Ama evet. Bir de burada sadece bu adam yok. Şu kamera görüşünü gerçekçi alalım. Heh. Bir de burada sadece bu trader yok. Bu adam yok. Minecraft gibi amına koyayım. Oyunun sonu yok zaten. Ama Minecraft'ım var. Var mı yok. Ender Dragon'u öldürdükten sonra oyuna devam ediyor. Bir de bu adam var. Bu adam bundan daha kötü. 11 tane junk diye bir şey var. Hepsi de bir bok etmiyor. Anladınız. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu an önemli bir şey. O yüzden video burada biter. Hadi bay bay.